Sağlık Bakanı'nın yaptığı bu son bilgilendirmeyi Atılım Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı, Göğüs Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Uğur Gönüllü ile değerlendireceğiz. Sayın Gönüllü, iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar.
Bu tabloya baktığınız zaman dünden bugüne yaşanan değişime ilişkin öncelikle siz hangi noktaya vurgu yapmak istersiniz? Zannediyorum iyileşen sayısında ciddi bir artış var, test sayısında ciddi bir artış var. Nasıl yorumladınız, gördünüz bu yeni tabloyu?
Bizim tedavilerimiz de başarılı olduğunu görüyoruz iyileşen sayısının artmasından dolayı. Artı çok fazla test yaptığımız için yakaladığımız hasta sayısı da artmaya başladı. Bu yaptığımız testlerin sayısıyla paralel gidiyor. Ama şu diğer bir gerçekte ciddi olarak hasta sayımız artıyor gördüğünüz gibi. Her gün bir gün öncekinden daha fazla hastamız oluyor. Şu anda bunları tolere edebilecek durumdayız. Niye tolere edebiliyoruz? Çünkü hasta yataklarımız ve yoğun bakım yataklarımız hala oluşan hastaları tedavi için yeterli sayıdalar. Ama bir noktaya geldiğimizde bu sayılar yetmeyebilir. O yetmediği zaman da aynen İtalya'da ya da İspanya'da yaşananları ya da Amerika'da yaşananları biz de yaşayabiliriz. Bunun için alınan kurallara, hükümetin aldığı bir takım ciddi kurallar var. Bilim kurulunun tavsiyesi doğrultusunda. Ama benim gözlemlediğim, sizin haberlerinizden de öğrendiğim kadarıyla bu alınan kararlara ne yazık ki uyulmuyor. Lütfen halkımız bunlara uysun çünkü bu gidişle yataklarımız yetmemeye başlayacak. Yetmediği takdirde de çok ciddi sıkıntılar yaşayabiliriz.
Arda arda tedbirler alınıyor. Tedbirler her yeni gün aslında genişletiliyor da sizin uyarılarınız da bütün uzman konuklarımızın yaptığı gibi, doğrudan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da yaptığı gibi önemli. Aman evde kalın olabildiğince. Hocam şimdi o yönetmenimden rica edeceğim bir kez daha o koronavirüs tablosunu ekranlara getirdiğimizde test sayısının artması 19.964. Şimdi Bakan Koca'nın açıklamasında ona vurgu olduğu için size sormak istiyorum. Diyor ki Bakan Koca, bugüne kadar yapılan 161.380 testin %12,18'i son 24 saat içerisinde gerçekleşti. O da neredeyse 20.000'e yaklaşmış, 19.664. Bazı kişiler de virüse yakalandığının farkında olmadan, hiç semptom göstermeden atlattığı için mi acaba vaka sayısı, test sayısı da arttığı için böyle artış gösterdi, ne dersiniz?
Kesinlikle katılıyorum size. Şimdi siz eğer 1000 kişiye test yaparsanız 20 kişi de bulursunuz. Ama 10.000 kişiye test yaparsanız 200 kişi de bulursunuz. Dolayısıyla test sayısıyla birlikte yakalanan hasta sayısı da artacak. Ve sizin dediğiniz gibi semptomu olmayan, yakınması olmayan hastaları da bu şekilde yakalamış olacağız. Bakın İngiltere bile bizim sayılara ulaşamıyor şu anda yapılan test sayısında günlük.
Evet, bu oldukça önemli ama şimdi vefat sayısına da baktığımız zaman tabii sayı demek bir taraftan da çok acı veriyor. İnsanlardan, yaşamlardan, hayatlardan bahsediyoruz. 76 kişi hayatını kaybetti. Dünkü açıklamaya baktığımız zaman bu da 69 kişiydi hocam. Bir taraftan da bütün süreç, işte bir ilaç geldi Çin'den, o uygulanıyor. Ona rağmen bu sayıda da bir düşüşe doğru gitmiyor maalesef ki. Bunu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi olay şöyle. Yakalanan hastaların %80'i hastaneye gerek kalmadan tedavi edilebiliyorlar. Bunların %20'si hastaneye yatmak zorunda kalıyor. Aşağı yukarı %5-6'sı da yoğun bakımlara yatırılıyor. Ve yoğun bakıma yatırılan hastaların da yarısı bizde aşağı yukarı 3'te 2'si kadarı entübe ediliyor. Şimdi entübe edilen hastalarda korona olsun olmasın yaşam şansı düşmeye başlar. Dolayısıyla bizim hastalarımız da ne kadar sık entübe edilirlerse o kadar fazla hastamızı kaybedeceğiz anlamına geliyor. Ve bu kaybettiğimiz hasta sayısı da bütün gelişmiş ülkelerdekinden daha kötü değil. Yoğun bakımlardaki ortalama hasta kaybetme sayısı bizde de benzer şekilde seyrediyor. Önemli olan o hastalar oluşmaması. Oluşmaması için de zaten hep sizin de dediğiniz gibi, bizlerin de vurguladığı gibi insanların evde kalması. Ve bu kurallara uymaları gerekiyor. Uymadıkları sürece her gün biz bu benzer rakamları göreceğiz ve giderek artacak. Şu anda bütün dünyada en hızlı kaydedilen hasta sayısı Türkiye'ye ait ne yazık.
Peki hocam, şimdi bu tabii önemli vurguladığınız yer, en hızlı vaka sayısı Türkiye'de dediniz. Bundan sonrasına dair bir takım simülasyonlar üzerinden de işte iyi senaryolar, kötü senaryolar hazırlanıyor, paylaşılıyor hem tüm dünya için hem de Türkiye için. Sizin eğer vatandaş bu uyarılara hakikaten uyarsa, evden çıkmazsa zorunlu haller dışında, maske takarsa, mesafeyi korursa, iyi senaryomuz nedir ya da kötü senaryomuz nedir? Bize birazcık sizin projeksiyonunuzu anlatabilir misiniz?
Tabii ben isterseniz onu size bir bilimsel çalışmayla özetleyeyim. Singapur'da yapılan bir çalışma bu.
Hı hı.
Eğer hani bu devamlı söylenen reproduction sayısı diye bir sayı var. Yani bulaştırıcılık sayısı, hızı. Bir bireyi kaç kişiye hastalığı bulaştırdığına dair bir sayı bu. Bu sayıyı en sıktan kabul ederseniz, 1,5 gibi kabul ederseniz, Singapur'da yapmışlar. İlk 100 vaka oluştuktan sonra 80 günde eğer alınan önlemlere dikkat edilmezse ya da önlemler alınmazsa 275 bin kişi hastalanıyor. Yani 80 gün sonra 100 kişi 275 bin kişiye geliyor. Ama eğer bizim ülkemizdeki gibi önlemler alınır ve hayata geçirilirse bu sayı 1800'e düşüyor.
Yani 155 kez daha azalıyor. En kötü ihtimali düşünelim. Eğer bulaştırıcılığı 2,5 ve üzerindeyse, 2,5-3 aralığındaysa o zaman hasta sayısı 1 milyon 250 bin kişiye ulaşıyor. Ama önlemlere uyulursa bu sayı 250 bin kişiye düşüyor. Yani 5'te 1'ine düşüyor. Yani buradan çıkan sonuç şu. En kötü ihtimalde biz kurallara uyarsak olması gerekenin 5'te 1'i kadar hastamız olacak. En iyi ihtimalle bu 155 kere daha düşük olacak.
Evet.
Ve Türkiye'ye eğer bu Singapur için yapılan bir projeksiyondu. Bu aynı şeyi Türkiye'de uygulayabiliriz. Kurallara uyarsak çok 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 daha az hastamız olacak. Yoğun bakımlar çok daha az işgal edilecekler ve ölen hasta sayısı çok çok azalacak.
Bir kez daha şu anda ekranlarda olan bu grafik üzerinden gitmek isterim. O da Türkiye'deki toplam vaka sayısı 23.934 hocam. Siz de işaret ettiniz, hızlı bir grafik, bir ilerleme var maalesef ki Türkiye'de. Bugün itibariyle 501 kişiyi koronavirüs sebebiyle kaybettik. Şu anda yoğun bakımda tedavi görenlerin sayısı 1311, entübe hastaların sayısı da 909 ve iyileşen hasta sayısı da 786. Hocam şimdi iyileşen hasta sayısına Sağlık Bakanı Fahrettin Koca özellikle dikkat çekti yaptığı o son paylaşımda. Şunu merak ediyorum. İyileşen hastaların yoğun bakımda olan hastalar ya da entübe olan hastalar arasından hangisinden olup olmadığını bilmiyoruz. Bunu bilmek bize hastalığın seyrinde iyileşme olasılığına dair bir bilgi verir mi?
Yani o kabaca belli aslında, yani diğer ülke örneklerinden gördüğümüz kadarıyla. Yani eğer herhangi bir eksiğiniz yoksa hizmette, sağlık hizmetinde, yani hem personel olarak hem malzeme olarak siz normal hastane yatağında yatan hastaların büyük bir kısmını iyileştireceksiniz. Tabii bunlar hasta yaşına göre değişiyor. Hastanın yaşı ne kadar ileriyse ya da beraberinde birlikte başka hastalıkları varsa ölüm sıklığı artacaktır. Bütün dünyada, yani Çin örneğinden en çok veriler Çin'den şu anda analiz edilebiliyor. Oradan görüyoruz. 80 yaşın üstündeyse hasta ölme ihtimali %14-15 aralığında. Ama 50 yaşının altında, 50'li yaşlardaysa, yani 50-59 arasındaysa 1.3. Dolayısıyla yaşa bağlı ve mevcut olan sağlık hizmetinin çökmemesine bağlı. Bizim sağlık hizmetimiz çökmediği sürece biz çok başarılı iyileşen hasta sayıları göreceğiz. Ama sağlık hizmetimizin çökmemesi için hasta yataklarımızın ve yoğun bakım yataklarımızın idare edebilmesi gerekiyor.
Bir de bir taraftan da şunu da unutmayalım, bir taraftan da diğer hastalıklar da devam ediyor. Bu ülkede her sene 420 bin civarında, 400 binli civarında insanları kaybediyoruz biz değişik hastalıklardan. Ve bunların da büyük bir kısmı yine yoğun bakımdan geçiyorlar. Dolayısıyla yani sadece korona hastasında, koronadan dolayı yoğun bakımlarımız da olmuyor, başka hastalıklarımız da var.
Evet.
Normal hayat devam ediyor.
Dolayısıyla uyarılarınız önemli. Profesör Doktor Uğur Gönüllü, Atılım Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı. Çok teşekkürler yayına katıldığınız için. Koronavirüsten can kaybı sayısı 501'e yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın dakikalar önce yaptığı açıklamayı Türkiye'de